Merhaba sevgili arkadaşlar. Derslerimize sekizinci sınıf İnkılap Tarihi'ye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Tekalifi Milliye Emirleri olacak. Devamındaki konuları diğer videolarımızda işleyeceğiz. Derslerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabiliriz. Şimdi konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Tekalifi Milliye Emirlerinden önce Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisiyle başlayalım. Kütahya-Eskişehir Savaşı'nın kaybedilmesi sonrası T B M'ye, Mustafa Kemal'e ve düzenli orduya bazı kesimlerin tepkisi olmuştu. Yunanlar hedeflerine yaklaşmak üzere ilerlerken T B M Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verdi. Başkomutanlık yetkisiyle Mustafa Kemal üç aylığına yasama, yürütme, yargı yetkilerini aldı. Sebebi hızlı karar alıp uygulayabilmektir. Neden üç ay peki? Mustafa Kemal halkın iradesine saygı duyduğu için bu yetkiyi kısa süreliğine istemiştir. Daha sonra alınan karar ile Kurtuluş Savaşı'nın sonuna kadar uzatılacak bu karar. Başkomutanlık yetkisiyle ilk olarak Tekalifi Milliye Emirleri çıkarılacak. Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisiyle Amasya Genelgesi'nden sonra istifa ettiği askerlik mesleğine geri dönmüştür. Öncelikle Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisiyle başlayacağız. Şimdi notumuzu alalım. Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisinin verilmesiyle alakalı notumuzu da tuttuk. Şimdi Tekalifi Milliye Emirlerine geçebiliriz. Evet gençler, şimdi bakalım Tekalifi Milliye Emirleri nedir, ne değildir? Bir bakalım.
Biliyoruz ki Yunanlara karşı kaybedilen son savaş ve Ankara'dan duyulan top atışları moralleri bozmuştu. Üstüne bir de ordunun ihtiyaçlarını karşılama sıkıntısı vardı. Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisine dayanarak Tekalifi Milliye Emirlerini yayınladı. Bu emirlerin amacı ordunun ihtiyaçlarını karşılamak ve bir sonraki savaşa hazırlamaktı. Bu emirler nedir? Bir bakalım sırasıyla. bir. Ülke çapında Tekalifi Milliye Komisyonları kuruldu. iki. Her ev bir kat çamaşır, bir çift çorap ve çarık hazırlayacaktı. üç. Tüccar ve halk elindeki çamaşır, bez, kumaş, astar, kösele, hayvan malzemesi vesaire yüzde kırkını bedeli sonradan ödenmek şartıyla teslim edecekti. dört. İnsan ve hayvan yiyeceklerinin yüzde kırkı teslim edilecekti. beş. Ulaşım araçları ayda bir defa olmak üzere yüz kilometre kullanılacaktı. altı. Ordunun ihtiyacı olan terk edilmiş bütün mallara el konulacaktı. yedi. Akaryakıt, araba lastiği vesaire yüzde kırkı teslim edilecekti. sekiz. Silah ve malzeme yapan demirci, marangoz, saraç, dökümcü gibi meslek sahipleri ordunun emrine alınacaktı. dokuz. Halk elindeki silahları üç gün içinde teslim edilecekti. Ve bu emirlere uymayanlar için istiklal mahkemeleri kurulmuştur arkadaşlar. Bakalım nasıl yorumlarız bunu? Türk halkı kendi elinde avucunda olmamasına rağmen ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için seferber olduğunu görüyoruz. Peki bu durum neyi gösteriyor bizlere? Türk milletinin vatanseverlik, fedakarlık, dayanışma, birlik ve beraberlik, yardımlaşma özelliklerini bizlere gösteriyor. Evet arkadaşlar, Tekalifi Milliye emirlerimiz bu. Neden çıktı ve e, neleri kapsıyordu, ne amaçlanıyordu gördük. Şimdi bunun notlarını alalım.
Evet sevgili gençler, bugünkü konumuzu kısaca anlattık, notlarımızı tuttuk. Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisinin verilmesinden bahsettik. Daha sonra Tekalifi Milliye emirlerini anlattık. Notlarımızı aldık ve kapanışı da bir tane soruyla yapalım arkadaşlar. Konumuzla alakalı bir soru. Ben okuyayım. beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde Mustafa Kemal'e meclisin bütün yetkileriyle beraber başkomutanlık görevi de verilmiştir. üç ay süreyle meclisin bütün yetkilerini üstlenen Mustafa Kemal ilk işi olarak ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için halkın desteğini öngören Tekalifi Milliye emirlerini yayınlamıştır. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili bir. Meclis adına yasama yetkisini kullanmıştır. iki. Milli mücadelenin başarıya ulaşması için çözüm üretmiştir. üç. Milli mücadele için halkın desteğine ihtiyaç duymuştur. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. bir ve iki, B. bir ve üç, C. iki ve üç, D. bir, iki, üç. Bakalım arkadaşlar, birinci öncülde diyor ki meclis adına yasama yetkisini kullanmıştır. Yasama demek kanun demek, kanun yapmak demek. E, Tekalifi Milliye emirlerini, kanunlarını çıkarmıştır ve burada yasama yetkisini kullanmıştır. Milli mücadelenin başarıya ulaşması için çözüm üretmiştir. Bu kesin var. Hani bakıyor ordunun ihtiyaçları var. Biz bu savaşı nasıl kazanırız, orduyu nasıl güçlendiririz diye düşünürken halkın da desteğini istiyor. Bir yerden çözüm üretmeye çalışıyor. Milli mücadele için halkın desteğine ihtiyaç duymuştur ki bu şüphesizdir zaten. Tekalifi Milliye emirlerinde bahsettiğimiz gibi halktan destek almak istenmiştir. O yüzden cevabımız bir, iki ve üç olacak. Evet arkadaşlar, Tekalifi Milliye emirleri konusu bugünlük bu kadar. Videolarımız yine devam edecek. Konunun devamı gelecek diğer videolarda. Konulardan haberdar olabilmek için, bizlere destek olmak için ab- abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.